Motoron Haftalık Özet'e hoş geldiniz. Bu hafta da sizin için motoron.com.tr'deki haberleri bir video halinde derledik. İyi seyirler. Biliyorsunuz interkomlar genelde çok sıkıntı çıkarabiliyor. Yani biz çok duyuyoruz. İşte interkom aldık ama onu ona bağlayamadık. İşte Ahmet Mehmet'e bağlanamadı falan tarzında bir sürü durum oluyor. Hollandalı motosikletçi bir yazılımla uğraşan ekip de aynı sorunları yaşamış olmalı ki bir tane uygulama geliştirmişler. Bu uygulama aynı Discord aslında gibi çalışıyor. Bir grup oluşturuyorsunuz. Arkadaşlarınızı o gruba davet edebiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz ve internet üzerinden olduğu için de kullanımı oldukça rahat. CFMOTO yeni Touring modeli 1250 TR-G modelini tanıttı. Aslında motosiklet Çin'de polislerin kullanması için üretilmişti ve polis motoru olarak tanıtılmıştı. Ardından şimdi ise sivil kullanımı için yeni model olarak sunuldu. 1250 TRG KTM'nin aslında bir motor bloğunu kullanıyor. Biliyorsunuz KTM ve CFMOTO beraber çalışıyorlar. Ama motosikletin en dikkat çeken noktası bence bu değil. Çünkü ön gösterge neredeyse böyle bir iPad kadar bir gösterge var önde. Aynı zamanda JBL hoparlörlerle beraber geliyor. CFMOTO aslında hani Çinli'den uzak dur felsefesini birazcık yıkmış vaziyette. Şimdiki motosikletinde Brembo frenler ve Bosch ABS gibi sistemler kullanıyor. Ülkemize gelecek mi bilmiyoruz ama Avrupalı rakipleri için bir baş ağrısı olacak gibi. KTM 1290 Adventure yolda görüntülendi. KTM'de rakipleri BMW ve Ducati gibi artık adaptif hız sabitleme üzerine çalışmaya başlamış. O aynı radar sistemi bu motosiklette de görebiliyoruz. Şu an için pek fazla bir detaya sahip değiliz. Revize edilmiş bir motor bloğu ve şasi ile beraber geleceğini biliyoruz. KTM demişken aynı zamanda Husqvarna'nın yeni arazi modeli Norden 901'de satılacağı şekilde, yani broşürde yer alacağı şekilde görüntülendi. Norden'in ilk konsept tasarımları ortaya çıkmaya başladığı zaman insanlar çok beğenmişti. Çünkü Husqvarna'nın böyle kendine has güzel bir tasarım dili var ve bunu araziye taşımaları gerçekten çok beğeni toplamıştı. Tasarıma bağlı kalmaları açıkçası beni de çok memnun etti. Gerçekten çok güzel bir motor olmuş. Norden aynı zamanda KTM'nin sevilen 890 motor bloğunu kullanacak. Henüz bir fiyat belli değil fakat Husqvarna'nın fiyat politikasını ve ülkemizdeki motosiklet fiyatlarını göz önüne alırsak fiyat büyük ihtimalle birazcık yukarıda kalacak. Honda CB125F yenilendi. Ülkemizde Honda'nın ufak cc komüteri ekonomik olması nedeniyle çok seviliyordu. Artık Honda daha da ekonomik yapmış. Honda daha az sürtünme yaratan parçalarla yeni bir motor teknolojisi kullanmış. Bu teknoloji sayesinde motosiklet hem daha güçlü hem de artık daha az yakıyor. Honda'nın bu modeliyle de giriş seviyesi motosiklette LED farlar görmeye başladık. İtalyan firma Aprilia'nın geçmişi ufak cc ama çok zevkli motosikletlerle dolu. Firma bir süredir heyecan verici yüksek cc motosikletlerle gündeme gelse de geçtiğimiz günlerde yeni skuterini tanıttı. LED gündüz farları, dijital bir gösterge ve aynı zamanda ABS'ye sahip olan SXR160 11 beygir gücü üretiyor. 2019 yılında EICMA fuarında Aprilia kendi standına bir akvaryum koyarak insanları birazcık şaşırttı. Uzaktan bakıldığı zaman böyle içinde bitkiler var, belirli belirsiz motosiklet seçiliyor. O motosikletin üstünde de Tuareg yazıyordu. Şimdi Tuareg 1980'li yıllarda üretime başlanmış 125 cc olarak çıkmış bir arazi motosikletiydi. Ardından Aprilia bunu 600 cc'ye kadar yükselterek gerçekten güzel ve 90'lara damgasını vuran bir motosiklet haline getirdi.
Ardından proje 90'ların ortasından itibaren rafa kaldırıldı. Şimdi ise geri dönecek. Şimdi fotoğraf çok piksel piksel de olsa motosiklet birazcık Tenere'yi andırıyor. 660'ın hafif bir blok olmasından dolayı hem Tenere ile hem de güçlü olmasıyla Afrika Twin ile rekabet eden bir Tuareg görebiliriz. BMW S1000RR'ın yeni biraz daha pist odaklı versiyonu M1000RR'ı tanıttı. M1000RR S1000RR'a göre 5 kilo daha hafif ve 7 beygir daha fazla güç üretiyor. Motosiklet M frenler, M kaliperler, M jantlar, M kanatçıklar, M tur ölçer ve M GPS izleyiciyle beraber geliyor. Motosiklete eklenilen bu parçalar evet M departmanından gelip performans arttırsa da böyle bir okuyunca M parantezine alası geliyor insan. Evet, haftalık özetin spor köşesine geçecek olursak bu hafta MotoGP Barcelona'daydı. Morbidelli MotoGP kariyerinin ilk pole pozisyonunu elde etti fakat galibiyete dönüştüremedi. Yamaha ekipleri aslında yine sıralama turlarına çok hızlı başladılar ama son haftalarda gördüğümüz gibi yani sıralama tempoları çok iyi olsa da yarış tempoları o kadar iyi gitmiyor genelde. Fabio Quartararo yarışın başlarında Morbidelli'yi geçerek liderliği aldı ve asla bırakmadı. Tecrübeli isimler Dovizioso ve Valentino Rossi ise düşerek yarış dışı kaldılar. Dovizioso son iki haftada çok iyi bir performans gösteremiyor. Hatta şampiyon liderliğini şu an kaybetti ve dördüncülüğe düştü. Gerçi zaten şampiyon liderliği çok yakındı ama İtalyan pilot 17. başladı ve kaza nedeniyle yarış dışı kaldı. Joan Mir'in son yarışlarda gösterdiği performansların ardından çoğu yorumcu artık şampiyonanın Fabio Quartararo ve Joan Mir arasında geçeceğini söylüyor. Fakat siz de takdir edersiniz ki 2020 sezonu gerçekten çok enteresan geçiyor. Evet, haftalık özetten de bu hafta bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere.